Başlıyor. Mavi formayla Team Aurora takımını görüyoruz. Beyaz formayla ise Bilgi Espor e, sahada olacak.
Evet.
Team Aurora maça başladı. Sefa bir kana attı. Boğaçan, Alican. Uzun bir aradan sonra Alican Ergin'i sahada görüyoruz. Bunun da bir heyecanı var hepimizde.
Evet.
<laughs> Ligimizde e,
Tabii, tabii. Ali Can abi büyük bir sol bek.
Team Aurora takımının Team Aurora takımının kaptanı aynı zamanda ligimizin e, en çok sevilen isimlerinden bir tanesidir.
İyi bir sol bek.
E, bilmeyenler için söyleyeyim.
Evet.
Sempatik bir abimiz. E, kırk küsür yaşında. Şu an bana çok küfür edecek niye yaşımı söyledin diye ama maçtan sonra.
Alves, Alves diyorum abi ben ona.
<laughs> Şimdi bir taç.
Daniel Alves diyorum bana.
Onur topla buluşan isim. Onur çizgide geri döndü. Boğaçan Onur Turgut. İki Onur yan yana bugün Team Aurora takımında. Lopez tekrar sağ tarafa oynadı. Boğaçan. Taca çıktı. Boğaçan kontrol edemedi topu. Şimdi Ferhan, kaptan Ferhan uzun bir taç atışı kullanacak galiba. Evet, kullandı. Tekrar Ferhan'a geldi. Anıl Lopez girdi araya. Ali, Boğaçan, Onur Akbaş çalımını atabilirse tehlikeli olabilir derken Okan girdi araya, izin vermedi. Bilgi Espor takımında Okan hala top sürüyor. Faul oldu. Onur faul yaptı Okan'a. Yiğit sağda topla buluşan isim. İçeri döndü. Hakan. Ali girdi bu sefer de araya. Team Aurora yani e, Bilgi Espor'un çıkmasına şu ana kadar izin vermiyor. Dakika on. E, ortada bir maç gidiyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, baskılı ortada geçen bir maç. İki takım da birbirini tartıyor gibi şu an.
Tabii genelde e, ilk maçın başlarında bir... Bu arada müthiş bir pas geldi. Bir şut geldi Sefer, Sefercan ve gol bir sıfır. Bilgi Espor Sefercan attı. Kıvırcık saçlarıyla seviniyor.
Çok Çok s çok sürpriz, çok beklenmedik bir pas.
Maç ortada gidiyor derken müthiş bir pas geldi orada Sefacan'a.
Yani, evet.
Kim attığını e, göremedim.
A
Ama Sef
Biz ne dersek tam tersi olmaya devam ediyor.
<laughs> iki sıfır Team Aurora demiştin değil mi?
<chuckles>
<laughs> Bilgi Espor e, ilk golü bulan taraf oldu.
Evet.
Dakika on dört şu anda Sefacan'ın golüyle bir sıfır öne geçti Bilgi Espor takımı. Aslında ortada başlayan bir maçtı ama bir anda müthiş bir pas geldi orada e, orta sahadan Bilgi Espor'un ve golü bulmayı başardı Bilgi Espor.
Evet.
Hakan, Barış, Bilal girdi, izin vermedi ama ondan önce faul varmış.
Evet.
Faul atışı kullanacak Bilgi Espor takımı.
Ferhan sağ tarafa doğru uzun attı.
Sanıyorum pası atan oyuncu Onur Atsüren'di. O da geçen sezon bir alt ligde Richie Rich takımında yer aldı. O yirmi dört asisti vardı. Bu topları seven bir oyuncu. Ve, eee, iyi de attı açıkçası.
yirmi bir asistin hakkını vermiş. E, verdi bugün daha doğrusu.
Evet.
<laughs>
Çok kritik bir pas attı.
Okan ortaya döndü Hakan'a. Hakan da geri oynamayı tercih etti. Yeşil sol tarafa doğru uzun bir pas attı Ferhan'a. Barış golü atan isim Sefercan'da. Arda girdi araya. Arda uzaklaştırmayı denedi ama istediği gibi atamadı. Lopez'e geldi. Lopez de pası atamadı. Taç atışı kullandı Team Aurora takımı. Boğaçan, Lopez. Team Aurora takımının iki tane yabancı oyuncusu var. Ee, ön libero'da Lopez ve on numara pozisyonda Moutinho. Bu arada çok tehlikeli. Barış ceza sahası içinde skill yaptı. Pasını da attı. Derken Alican vurdu. Sanırım out mu? Corner. Savunmaya çarpmış. Alican'a çarpmış sanırım.
Alican abi çok kritik yerde.
İyi bir müdahale geldi Alican Ergin'den.
Evet. Evet. Yani orada Alican abi olmasa, ııı, adam yani rakip oyuncu karşı karşıya kalacak.
Arda Team Aurora hızlı çıkmak istiyor şimdi. Lopez. Sefacan araya izin verdi. Sefercan izin, araya girdi, izin vermedi atağın gelişmesine. Lopez, Arda. Boğaçan. Sefercan geri döndü. Sefacan diyordum ama Sefercan'mış. <laughs> Öz ismini
Ben de Sefacan okudum ama Sefercan'mış.
yani e, yanlış okumuşuz başından beri. <laughs> Buradan kendisinden özür dilerim. Anıl Akyüz sola döndü. Hakan'dan bir orta geldi. Tehlikeli olabilir. Samet kornere atıyor. Soğukkanlı bir şekilde Samet korner atışını kullanacak. Bilgi Espor takımı. Bakalım bir organizasyon, güzel bir organizasyon izleyebileceğiz mi? Anıl ortası geldi Anıl'dan arkaya doğru Bilal uzaklaştırdı.
Vallahi Bilgi Espor beklediğimin aksine daha üstün taraf gibi görünüyor şu an.
Akın akın geliyor Bilgi Espor. Hakan pasını verdi Sefercan.
Evet.
Sefercan skillini de yaptı. Savunmasını geçemedi Team Aurora takımının. Arda kornere atan isim. Bilgi Espor Team Aurora karşısında son on dakikadır iyi bir baskı kurdu. bir sıfır gol attıktan sonra daha çok baskı kurmaya başlar. İlginç bir şekilde offside.
Evet. Hiç geri çekilmediler. Aynı oyuna devam ediyorlar. Yani normalde hani bir gol atarsın, bir tık böyle daha pasif oynamaya başlarsın. Ama Bilgi tam aksine biraz daha baskı kurmaya başladı.
<laughs> Bilgi olduğuna emin miyiz demiş bir tane e, <laughs> yorum yapan arkadaş. Yukarıda şimdi A L M yazıyor ya, Almanya milli takımı falan olmasın diye isimle.
Evet, evet.
<laughs> O şeyden kaynaklanıyor. Yani e, istek atamadılar bir türlü. Davet atamadılar. Oyunda bir hata oldu. E, mecburen e, Bilgi Espor e, yeni bir takım açmak zorunda kaldı. Muhtemelen aceleyle de e, ismini değiştirmeyi unutmuşlardır. Onur Turgut izin vermedi. Yeşil girdi araya ve topu aldı. Uzun bir top geldi Yiğit'e ama Yiğit'in indirdiği yerde arkadaşı yok. Lopez ara pas attı ama istediği gibi gitmedi. Onur geri döndü Arda'ya. Lopez bu açan vurdu, savunmadan döndü. Onur vurdu, bu sefer de kaleci Onur kurtardı. Katar'da üç tane Onur var. Kaleci Onur'dan kornere çıkıyor. Müthiş çıkardı.
Bu arada Bu arada pası atan Onur Atsüren değilmiş. Onur Atsüren kaledeymiş. Ben bunu gördüğüme çok şaşırdım şu anda.
Bu arada indirdi. Onur içeriye doğru açtı ama savunma uzaklaştırdı. Lopez topu kaptı. Şimdi Team Aurora baskısını sürdürüyor. Derken iki oyuncu birbirine çarpıştı ve Ferhan topu aldı. O senin e, pası atan kişi dediğin kalede miymiş Onur?
Evet, kaledeymiş. Ona şaşırdım ben açıkçası.
<laughs>
Yine tam tersi oldu.
Demek ki kalecilik de yapabiliyormuş. E, bu da güzel
Evet, yetenekli o kadar yani. Helal olsun valla.
güzel bir özellik. Yani herkes kalecilik yap, hem ayakta oynayıp hem kalecilik yapamıyor. kırk beş artı bir offside.
Evet, çok zor.
bir sıfır Bilgi Espor takımının üstünlüğü var Team Aurora karşısında. kırk beş artı bir artık e, uzatmaların momentumu var biliyorsunuz. Onur Akbaş sol tarafta ortasında açtı. Çok iyi bir pas Onur, kaleci Onur çıktı ve aldı. Vuramadı orada. Onur Turgut sanırım vuramayan isim. İlk yarı bitti.
Evet.
İlk yarı sonucu Bilgi Espor bir, e, Team Aurora sıfır. Evet, ilginç bir ilk yarı izledik Kemal. E,
Evet. Yani ilk yarı konuştuğumuzun tam aksine oldu fark ettiysen abi. Biz Aurora'yı daha baskın gördük ama aksine Bilgi çok daha baskın, çok daha, eee, oyun kurarak oyn oynadılar. Yani bir, eee, atak şeyleri var, oluşumları var. Sürekli onları uyguladılar. Hiç ondan çıkmadılar. Eee, aksine Aurora'da, eee, ben çok ge şeye gördüm, etkisiz gördüm. Ama işte Aurora'nın çok etkili ayakları var. Ne olacağı belli olmuyor. İkinci yarı çok daha farklı olabilir bence.
evet biraz yani e, kırk beş artı birde de mesela gördük bunun örneğini. E, Onur Akbaş yani bir pas attı.
Evet.
E, aldı at der gibi yani Onur'a ama tabii Onur yetişemedi.
Evet.
Yetişebilmiş olsaydı belki de goldü. Yani e, belki Aurora atak yapamasa bile, çıkamasa bile, öyle bir durum olsa bile e, bir şekilde ilerideki ayaklarıyla gol atma ihtimali var.
Evet.
Bilgi Espor'un çok dikkat etmesi lazım. E, bence dediğin gibi sana katılıyorum.
Kesinlikle.
Sahada kaç tane Onur var yazan olmuş. <laughs> Ben ben üç tane saydım.
<chuckles> Çok var, çok. Üç tane var.
<laughs>
Garanti üç tane var.
İki tane Aurora forvetinde var. Bir de e, Bilgi Espor kalecisi Onur.
Kalesi, kalecisinde var aynen.
Bir ara pası değmesi geldi ama etkili değil. Alican araya girdi. Samet. Bir Kaan. Bu açan Ali. Bu arada güzel bir pas geldi ama savunma alacak topu. Yeşil uzaklaştırdı. Sakin bir şekilde. Sefercan. Lopez girdi araya. Tecrübesiyle izin vermedi Sefercan'ın pas atmasına. Bu açan ama Ferhan topu kapıyor bu sefer de. Team Aurora takımı e, biraz daha ikinci yarı sakin e, oynamaya çalışıyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Çok tehlikeli Onur Turgut pasını verdi. Onur Akbaş şut çekti, vur kalecide. Kaleci Onur, Onur vurdu, Onur kurtardı. İnanılmaz bir pozisyon.
Çok iyi kapattı.
Onur Akbaş'ın sevdiği pozisyonlardan bir tanesiydi. Ama kaleci Onur çok iyi çıkardı.
Evet.
Team Aurora'nın en net pozisyonuydu maçtaki. Birkan içeri döndü. Onur Akbaş, o Boğaçan, Ali. Anıl Akyüz girdi araya, izin vermedi. Çok tehlikeli bir pas olabilir Anıl'dan. Sefercan gol atan isim. Şöyle bir arkadaşlarını bekledi. Skill yaptı, güzel hareketler. Sefercan şutunu da çekti, Arda'dan döndü. Önü çok doluydu Sefercan. Böyle şut çekmiş olmak için çekti gibi geldi bana. Ee,
Ben Sefercan'ı çok etkili gördüm açıkçası. Çok ekstra oynuyor.
yani Bilgi Espor bu sezon gerçekten e, çok farklı bir stili var. Boğaçan, Birkan ceza sahası içinde Birkan pas atarsa tehlikeli. Okan araya girdi, izin vermedi Birkan'a. Şimdi Boğaçan, Team Aurora baskısı sürüyor. Lopez Yeşil girdi araya bu sefer de. Ferhan uzaklaştırdı. Team Aurora bu dakikalarda Bilgi Espor'u iyice sıkıştırdı kendi yarı sahasına ama henüz gol bulmuş değil. Dakika altmış dört.
Evet.
Barış'la geliyor Bilgi Espor. Sefercan tekrar Barış. Ortaya döndü Solhan. Erdinç. Okan. Bilgi Espor ikinci golü de atıp rahatlamak istiyor. Yok, Team Aurora baskıları çünkü artmaya başladı. Gol yiyebilirler. Okan. Güzel bir çalım attı Okan ama Alican'ı geçemedi. Birini attı, birini, birini geçti, birini geçemedi. Onur sıyrıldı rakibinden. Erdinç araya girdi.
Dakika altmış dokuzu gösteriyor. Bilgi Espor'un hala bir sıfır üstünlüğü var. Sefercan, Barış, Bilal girdi bu sefer de. İzin vermedi Sefercan'a. Yani şu anda e, bir on dakikadır falan iki takım da e, çıkamıyor. Yani ortada bir oyun görüyorum ben.
Evet, orta saha mücadelesi çok yoğun geçiyor şu an.
Yani üçüncü bölgede e, pozisyon yaratamıyorlar. Savunmalar çok iyi e, müdahaleler yapıyor. O yüzden e, pek bir atak göremedik <laughs> on dakikadır. İki takım da gol atmak istiyor. Çok tehlikeli Barış. Barış sürüyor. Arkadaşlarına baktı. İçeriye bir ortasını açtı. Yiğit vurdu uzaklardan. Çok az farklı dışarıda. Mükemmel bir şut çekti Yiğit kez.
O! Çok iyi bir şut.
Gol olsa haftanın golü, hatta belki yılın golü olabilirdi. En azından yılın golüne aday olabilirdi.
Evet. Olabilirdi, evet.
Az farkla sıyırdı geçti çatalı. Ben çatal diye gördüm en azından. <laughs>
Yani üst çatalın bir tık üstünden geçti gibi gördüm ben de.
Onur'dan müthiş bir pas geldi, savunma Okan. Uzaklaştırdı hemen. Eğer Okan vuramasaydı gene gol bulabilirdi Team Aurora. Boğaçan, Onur, Lopez, Onur Turgut.
Karşı karşıya kalabilirdi.
Boğaçan vurdu, savunmadan döndü, tekrar Onur'a geldi kaleci Onur'da. Bir ona çarptı, bir ona çarptı. En son kaleci Onur topu alan isim oldu. Team Aurora baskısını sürdürmek istiyor. Dakika seksen bir. Onur Akbaş. Boğaçan. Sağ tarafta Onur Turgut. Ceza sahası içine girdi Lopez ama savunma araya girdi. Lopez çıkmasına izin vermedi. Bilgi Espor'un akıllı bir faul yaptı.
Lopez akıllı bir faul yaptı. Evet.
Benim gene ekran dondu.
Bende devam ediyor abi maç. Şu an Sefercan'la atak gol arıyorlar ama geldi mi sende?
Heh. Tamam. Tekrar.
Okay.
Gelip gidiyor şu anda. Bir sayfayı yenileyim tekrar. Bugün Twitch'in bana bize garezi var herhalde.
Evet. <chuckles>
Evet, tekrar maçtayız. Dakika seksen altı. Güzel bir maç oluyor. Team Aurora bir birlik skoru yakalayıp en azından bir puan da olsa yakalamak istiyor.
Bilgi Espor'da e, maçı böyle bitirmek istiyor. Boğaçan Lopez vurdu. Out'a çıktı az farkla. Lopez hücuma katkı sağlamak için forvete kadar gelmiş. İyi de vurdu ama az farkla dışarı çıktı.
Bence şu an e, Bilgi Espor'un e, oyuncuları bu degajda ileriye yollaması çok doğru bir hamle değil. Bence biraz daha gömülmeleri gerekiyor. Her, her ne kadar şu an hata olmuş olmasa da riskli bir hareket gibi geldi bana. Artık son atak şansı.
doksan artı bir artık Team Aurora gol atabilecek mi göreceğiz. Onur pasını verdi. Kaleci Onur bu sefer de. Onur diye de bir Onur, bir orada bir burada Onur. Ve maç bitiyor. Maç sonucunda bir sıfır Bilgi Espor Team Aurora karşısında üç puan almayı başarıyor.
Maç bitti.
Bir...
<chuckles> Abi yine tam tersi oldu.
Özür dilerim Bilgi Espor.